İyi akşamlar, hoş geldiniz. Aramızda sizi henüz gören, ailemize yeni dahil olmuş olan distribütör arkadaşlarımız vardır. Sunuma başlamadan önce her zamanki gibi öncelikle sizi tanıyabilirim.
Tabii ki de. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Eskiler hoş geldiniz. Çoğunuzu tanıyorum, çoğunuzu seviyorum. Hepinizi tabii ki seviyorum. Yeni gelenler arkadaşlarla tanışmak nasip olur inşallah. Ben Muhammet Bayraktar. XAURA'nın medikal direktörüyüm. Ürün formülasyonu uzmanlığını yaptım. Tabii ki tıp fakültesinden 2013 senesinden beri mezunuz. Ondan sonra dünyanın 3. fabrikasında Sanofi'de. Sanofi Aventis o zamanlar, şu an Sanofi. Orada çalıştım. Orta Doğu Marketing Müdürlüğünü yaptım. Ondan sonra formülasyon uzmanlığını yaptım. Ondan sonra kendi uzmanlığımı aldım doktor olarak Harvard'dan. Sonra döndüm 20 fabrikanın hemen hemen formülasyon uzmanlığını Türkiye'de yaptım. Gürkan Bey'le tanıştık o zamanlar. Güzel bir dostluk oldu ve güzel bir yola devam etmek karar verdik ve ürünleri çıkardık. Peçlerle başladık, kozmetiğe girdik. Bugün sizin için hem ne kozmetiktir ne peçtir ama çok mükemmel bir şeyle geldik. Bugün sizin için öyle bir ürünle geldik ki ben bununla bile faydalandım. 176 kilodan 120 kiloya düştüm. Zayıflama bir ürünüyle. Ürünü sizin için güzel bir şekilde anlatacağım. Bugün sizlere bir hikaye olarak anlatmaya çalışacağım ürünü. Küçük bir hikaye olacak ama çok ilginç bir hikaye olacak. Bu hikayenin dört kahramanı var. Dördü birbirine çok bakıyorlar ve dördü birbirine çok bağlantılı çalışıyorlar vücudumuzda. Şimdi ilk önce şu soruya başlıyorum ve sorudan sonra hikayeye başlayacağım. Bizim vücudumuz şeker ürettiğinin haberiniz var mıydı? Bugüne kadar hiçbir öyle bir düşünce geldi mi size? Acaba biz aç bırakıldığımız zaman bizim vücudumuz şeker üretir mi? Evet, bizim vücudumuz şeker üretir bu arada karaciğerden. Eğer aç kalırsak karbondihidratsız şeker üretimi vardır bizde. Ve bunun biz açıkçası nasıl bizim sistem vücudumuzda nasıl yapıyor bunu? Bizim bir hormonumuz var, ismi kortizoldur. Kortizol hormonu bizim vücudumuzdaki stresimiz yüksek olduğu zaman, bu arada biz duygusal bir insanız, duygusallaştığımız zaman bizim vücudumuz o üretimi fazlasıyla yapmaya başlar ve orada bizim insülin devreye girer ki bu şekerleri bizim hücrelerimize bir şekilde koysun ki bizim kaslarımız ve organlarımız enerji tüketsin ve enerji yapsın. Ancak o hücreler dolduktan sonra ya da kendi şeyinden fazla aldıktan sonra istediğinden fazla artık orada insüline derler ki bize şeker getirme. Getirdikçe biz depolayıp onu yağ yapıyoruz. Yağ yaptıkça insülin daha fazla gitmeye başlar. Ve bu zaman ne olur bizim için? İnsülin rezistans ya da insülin dediğimiz Türkçesi Direnici derler. O olur. Bu ne demek oluyor? Yani bu arada sadece ben bir kilolu olduğum için tüm göbekli ve kiloluları anlıyorum. Bu sadece bizim yemek yediğimizden değil arkadaşlar. Genetik insanlarda da olabilir bu. Hani babadan gelme insülin direnci bu yüzden stres yapan insanlarda olabilir insülin direnci. Çünkü kortizol hormonuna bağlı oluyor burada. Ve burada bizim için hani şeker fazla üretildiği zaman ve biz de bir taraftan zaten karbonhidrat yediğimiz için bizim hücreler artık doyduğu kadarını aldıktan sonra fazla almaya başlar ve fazla aldığı zaman leptin hormonu devreye giriyor, yağ depolamaya başlıyor. Ve yağ depoladıktan sonra ilk önce bizim iç organlarımızın üzerine yağ dokusu oluşuyor ve yağ çok oluyor. Ve bu bizim en büyük zararlı seviyemize geçiyoruz. Buradan artık düşünün ne kadar şeyler olur. Hatta belki de siz bunu duymuşsunuz. Bazı insanların kiloları fit ya da fittikten biraz fazla ve karaciğer yağlanmaları var ve iç organları yağlanmaları var. Ben bu çok hastalıkları zaten sizden de duydum bunları. Bu aslında bizim genetik olabilir. Kortizol hormonundan dolayı olabilir. Stres ki yapıyoruz ondan dolayı olabilir. Bu yüzden bugün sizlere bu ürünü çıkardık. Strese girdiğimiz zaman bazı insanlar sadece stresi kortizol olaraktan değil, stres yaptığı zaman duygusal açlık deriz buna. Duygusal açlık oluşmaya başlar ve duygusal olduğu zaman yemek yemeye başlar. Ve bu da gerçekten elinde değil. Çünkü bu da bir hormona bağlı. Şimdi Amerika'da aşağı yukarı 15 senedir obezite ameliyatları var. Dünyaya da yayıldı. Zaten Türkiye'de de birçok ülkelerden gelip burada yapıyorlar. Ancak bir bakıyorlar bir sene sonra, 2 sene sonra mide tüp ya da mide ameliyatı yapan insanlar tekrardan kilo almaya başlıyorlar ve hatta eski hallerinden daha kilolu oluyorlar. Amerika'da ilk devlet olarak bu arada Amerika yeni bir karar aldı. 2023'te aldı bunu. Gidin hormonlarınızı düzenletin, ondan sonra gelin biz sizi ameliyat yapalım demeye başladılar. Ancak maalesef Avrupa ve bu taraflarda hala bu karar alınmadı. Tabii ki bazı zeki doktorlarımız var. Ben şahsen tanıdıklarım var Türkiye'de de hormonları dengeleştirmeden asla ameliyat yapmıyor. Bu ne demek oluyor? Bu bizim aslında biz bu insülin tolerans ya da resistance'ı biz çözmeden ve kortizolu düzenlemeden ve biz bu ikisini tabii ana dal olarak bundan sonra leptin ve grelin hormonları giriyor devreye. Bunları çözmeden asla kilo veremeyiz ya da verdiğimiz zaman iki katını alırız ve ben eminim şu an beni dinleyenler gülümseyebilirler. 10 kilo verdik, 15 kilo aldık, 10 kilo verdik ya da 20 kilo aldık. Bu olur. Oluyor da hatta. Burada biz ilk olarak X-Lim ürününde biz bunu çözmeye başlıyoruz. Hormonlarımızı düzenliyoruz. Sonra kiloyu veriyoruz. Aynı şekilde yani aynı vakitte, sonrayı yanlış anlamayın. Burada başlayalım. Şimdi bizim ürünümüz ne? X-Lim nedir? Ne yapıyor?
İlk önce. Bizim X-Lim ilk olarak Gymnema'dan ve Garcinia Cambodia'dan ve zencefilden ve whey proteinden ve yeşil çay ekstresi, bunlarla ilk olarak biz burada kortizol hormonunu kontrole alıyoruz. Diyoruz ki fazla şeker üretme. Bizim zaten vücudumuzda yağ çok var. Onu yakmaya başla. Bu arada kortizol yağ yakma sorumlusu da var. Leptine kendisi karar verebiliyor. İkinci, biz kortizol hormonunu kontrol ettikten sonra insülin çok fazla salınım yapmıyor. İnsülin fazla salınım yapmadığı için vücudumuzda herhangi bir rezistans kalmıyor. Artık bizim içimizdeki hücreler insülini fazla yüksek dozajda görmedikleri için rezistansları aşağılamaya, alçalamaya düşüyor. Küçümseliyor. Ondan sonra ve en önemlisi bizim insülin seviyesi normale düştüğü zaman burada bizim için ne oluyor? Şeker yağ yakımı. Zaten insülin rezistansı hücreler başlıyor artık almaya. Rezistan düştü ya. İnsülini artık rahat bir şekilde çalışmaya başlıyor. Bizim için şekeri yakıyor ve burada devreye ne giriyor? Leptin yağ yakmaya başlıyor. Enerji yapmak için. Çünkü şeker artık enerjisi orada çalışıyor bir şekilde. Ve leptin burada yağ yakmaya başlıyor. Yağ yakımından sonra bizim tek bir şeyimiz kalıyor. Eski adetler. O da ne insüline bağlı ne kortizola bağlı. Beynimize bağlı. Duygusal açlık dediğimiz. Onu da biz ghrelin yoluyla çözüyoruz. Ghrelini etkilediğimiz zaman duygusal açlığı adet olarak beynimizden bir şekilde uzaklaştırmaya çalışıyoruz. İlk önemli noktamız budur burada. Hormonları etkileyerek, yağ yakımını yaparak burada biz bir şekilde yağlarımızı yakmaya başladık. Peki burada biz yağları yaktığımız zaman vücudumuz sistemde yağla kası fark edebiliyor mu? Hayır, asla fark edemiyor. Bu yüzden biz burada yağı kastan ayırmamız lazım ve kasa daha ciddi bir şekilde korumamız lazım. İncelme yapmamız lazım. Çünkü birçok insan kilo verdiği zaman omuzları düşük olur, vücudu düşük olmaya başlar. Çürümüş gibi görünür. Gerçekten yaşlanmış gibi görünür. Neden? Çünkü vücudumuzdaki hani biz enerji diyoruz ya, bizim asıl bu sistem yağ depolamak için olmamıştır. Asıl bu sistem bizim kaslarımızı korumak ve kaslarımızı büyük, büyük yapmak için olmuştur. Ancak biz overdose aldığımız için ya da stres ya da genetik olduğu için biz artık yağ depoluyoruz ve bu yağlar bizim kaslarımızın üzerine ve organlarımızın üzerine çıkıyor. Ve biz şu anda bu yağları yaktığımız zaman aslında kas da yakıyoruz. Ve bu da kötü bir şey olur. Bu yüzden burada biz whey protein koyduk.
Whey protein burada arkadaşlar bizim kaslarımızı hani düşük olmasından, kendinden, kitlesinden kaybetmesin diye koyduk. Yani burada asıl önemli, evet, sistemi biz yakmaya verdik ama kaslarımızı çürütmeden, kaslarımızın kitlesini düşürmeden kilo vermeye karar verdik ve mükemmel bir sonuç aldık. Kasları koruyoruz, yağları yakıyoruz burada. Aynısını bu sistemde ketojenetik diyet derler Avrupa'da bu arada. Türkiye'de de aynı şeyde sistem zaten var. Ketogenetik diyet gibi bir sisteme bağlıyoruz vücudumuzu. Ancak burada insanı aç bırakarak değil, insanı gerçekten bir öğün olarak vermek istiyoruz. Şimdi biz burada yağ yakımını konuştuk ve bizim işte Gymnema Hintçe şeker yok edici deniyor. Hangi şekeri yok ediyor? Bizim vücudumuza giren şekeri yok ediyor arkadaşlar ve içerideki glikojeni değil bu arada. Sakın yanlış anlamayın, şeker düşüklüğü asla yaşamayacaksınız. Hani oturup öyle şekerim düştü diye bir konunuz olmayacak. Ve antidiyabetik etkisi burada var. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Ben kilo kontrolüm var, kilolu değilim. Ve bu ürünü ne için alayım? Bu ürünü alabilirsin eğer şeker hastasıysan. Bu ürünü alırsan şeker hastası değilsin ama senin HbA1c dediğimiz HB1A1C, 1AC şeker deposu derler. 3 ayda bir olur. O 6,5'tan yüksek olursa şeker hastasısınız demektir. O yükselmesin diye alabilirsiniz. Peki şekerimiz eğer yüksekse ama şeker hastası değilsem ne oluyor? Arkadaşlar şekeriniz yüksekse, şeker hastası değilseniz, yani ben H1A1C'den onunla HbA1c'den konuşuyorum şu an. Hemoglobin Türkçesini çok özür dilerim bilmediğim için. Şimdi HbA1c demeye çalışacağım, anlayın. Şimdi bu bizim yüksek olduğu zaman bu bizim kalp krizi riskimizi fazla yapıyor. Zaten vücutta yağ var. Burada bizim ne oluyor? Sigarada kullanıyoruz. Bizim zaten zararlı yağ bizim karaciğer üretiyor. Biz kalp krizini yaşamak çok normal oluruz bizim için. Çok büyük bir riskimiz var bunu yaşamaya. Yani normal bir insan için daha konuşuyorum. Kilolu bir insan için konuşmuyorum. Burada da herkes sağlık arıyor tabii ki de ve bu sağlığı aradığınız için umarım bunu gerçekten dikkate alıyorsunuz. İkinci geçebilir miyiz? Garcinia Cambogia. Arkadaşlar bizim burada bir ghrelin hormonundan konuştuk. Ghrelin hormonu bizim iştah konusunda çok etkileyici bir hormondur. Bizim bunun kontrolü, salınımı bir şekilde yüksek olduğu zaman bu hormon artık her zaman açlık hissettirir insana. Hatta bazı insanlarda kilolu, çok yüksek kilosu olan insan inanın yemek yer ama aç değil.
Yani tokluk hissi o kadar geliyor ki o insana. Yemeği, ana yemeği yedi, bir gofret yer, bir parça ekmek arar, gider başka bir şeyler getirir, hadi bir tatlı yiyeyim der. Bunlar hepsi ghrelin hormonunun sıkıntısından dolayı. Yine de kilolu insanları suçlamıyorum. Burada yine de diyorum sizin genetik gelebilir ailenizden, sizin stresinizden gelebilir, hayatınızın sıkıntısından, sadece yemek yemekten değil ama ondan sonra artık gerçekten yemek yeme sıkıntısı oluyor. Sizin başlangıcınız ya genetik olabilir ya stres olabilir ama kilo aldıktan sonra hayır. Maalesef artık siz kendinizi tutamıyorsunuz ve çok yemek yemeye başlıyorsunuz. Oradan kilo almaya başlıyorsunuz. Burada da Garcinia Cambogia'nın ilk etkisi serotonini etkiliyor bizim için. Ve hatırlıyorsunuz X Recovery'de serotonin bizim için neler yapıyordu? Serotonin bizim için modumuzu düzenliyordu. Bizim modumuzu düzenleyen hormon ne yapıyor bizim için? Bizim stresten kurtarıyor. Stresten kurtardığımız zaman ne oluyor bizim için? Burada artık bizim vücudumuz mental olarak istemiyor. Sadece davranış olarak kalıyor. Garcinia Cambogia şunu yapıyor. Tokluk hissi veriyor. Ve hatta ve hatta denetim olan insanlar ya da deneyen insanlar sabah kullanıyorlar. Akşam 7'ye kadar tok kalıyorlar. Siz bunları tabii ki kendiniz de yaşayacaksınız inşallah. Ve burada biz tokluk hissini verdiğimiz zaman vücuda ne karar veriyoruz? Ghrelin hormon artık diyor ki ben aç değilim. Burada devre kime geliyor? Leptin hormonuna geliyor. Leptin hormonu ne diyor? Tamam o zaman ben yağ yakayım ve enerji vereyim vücuduma. Çünkü biliyorsunuz vücut bir enerjiye ihtiyacı var. Hele hele kış mevsiminde bu arada kilo kaybı yağ mevsiminden daha çoktur, haberiniz olsun. Çünkü vücudumuz kış mevsiminde kilo vermeyi, enerji tüketmeyi daha fazla enerji tüketir yaz mevsiminden. Şimdi biz burada ne dedik? Dedik ki mental olarak biz kendimizi hazırlıyoruz. Leptin hormonunu diyoruz yağ yakmaya başla, enerji tüketmeye. Peki yağ yakımı enerji olsun da tükensin diye nereden başlıyor? Sistem olarak kas yağ bilmez. Her şey yakmaya başlar ki vücut, beyin kendini korusun diye. Burada ne oluyor? Hem kasları eritiyoruz hem yağları eritiyoruz. Ama biz kaslar erimesin istiyoruz. Biz hele hele kadınlarda incelme yaşansın istiyoruz. O hani yağlar erisin, kaslar kalsın diyoruz. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Whey proteini vücudumuza veriyoruz. İhtiyacı olduğu kadar kasın ki kas kendini korusun ve sadece eriyen yağ olsun. Tabii tokluk hissi de veriyoruz burada da. Hani biz burada Garcinia Cambogia'ya bir daha faydamız oluyor. Diyoruz ki Garcinia Cambogia yalnız değilsin, protein olarak da biz senin yanındayız. Midede daha fazla kalarak tokluk hissi verelim ve bir şişkinlik hissi verelim. Oradan sadece yağ yakımı olsun. Diğerine geçelim Şule Hanım. Şimdi burada En son noktalardan geçelim. Burada bizim için zencefil arkadaşlar biliyorsunuz kanımızı hızlı yaptığı için bu arada kalp hastaları ve kalp pilleri takan insanlar rahat bir şekilde kullanabilirler. Hiç sıkıntısı yok. Bu patch değil kalbin üzerine kullanacağınız. Bu normal oral saşe yoluyla alıyorsunuz. Protein öğünle, yemekle. Bu arada şuraya dikkat edin. Ben akşam bir şey gördüm. Onu da konuşacağım sonra. Ancak şunu söyleyeyim. Bunu yoğurda katabilirsiniz, suda içebilirsiniz, meyve suyunda içebilirsiniz, normal sütte içebilirsiniz arkadaşlar. Shake olarak yapabilirsiniz. Kilo vermek isteyen insan 2 tane alır. Sabah bir, akşam bir. Normal kontrol etmek için sadece hani tansiyonunu, kolesterolünü, şekerini kontrol almak için bir tane alır. Şuna dikkat edin. Çünkü dikkat ettim bazı öneriler vardı. Yanlış olmasın. Zencefile dönelim arkadaşlar. Zencefil bizim için kanımızı hızlandırdığı için çok önemlidir. Çünkü bu hormonların etkisini daha hızlı bir şekilde alalım ve tokluk hissini aniden alalım ve bu tokluk hissinden sonra yağ yakımı çabuk başlasın. Bu yüzden burada zencefil çok önemlidir. Aksine de zencefil bizim için yağ yakımında da yardımcı olur. Ve vitaminleri ve B kompleks olarak B7'ye kadar, 12'ye kadar vitamin A, vitamin C, vitamin D, vitamin E neden koyduk bunları? Biliyorsunuz arkadaşlar biz bir yağ yakımı yapıyoruz. Biz kasları koruduk ancak bizim vücudumuzda deriyi de korumamız lazım. İçerideki iç organlarımızın enerjisini de korumamız lazım ve içerideki iç organlarımızı antioksidan etkisi de vermemiz lazım. Onları da vitaminlerle yapmamız gerekiyor. Hani vitamin ve kan düşüklüğü olmasın o insanlarda ve içerideki organları gerçekten enerjisini kaybetmesin diye biz öğün gibi veriyoruz burada. Yani rahatlık bir şekilde bir yoğurda katıp yediğiniz zaman herhangi bir kan düşüklüğü, şeker düşüklüğü ya da vitamin düşüklüğü yaşamayın diye. Burada onu bile düşündük sizin için. En son olarak da burada arkadaşlar yeşil çay. Yeşil çay burada network marketing şirketinde olduğunuz için ürününüz bir network marketing ürünü. Bu yeşil çay zencefille bağlantısı olduğu zaman ikisinin dozajını tutturduğunuz zaman yanında C vitamini varsa sizin sindirim sisteminizi, bağırsak sisteminizi burada sizin için daha rahat, daha hızlı bir şekilde çalıştırıyor. Ve bazı insanlarda şimdiden söyleyeyim diyare bile yapabilir. Yani ama çok değil. Hani sadece girdiği zaman diyare oluşabilir. Ve burada en önemli nokta şu da var. Peki hocam ben irritable bowel sendromu var. Irritable bağırsak sendromum var. Kullanabilir miyim? Kullan ve gerçekten faydasını gör. Buraya kadar ürünü bitirdim ben. Umarım iyi bir şekilde anlatabildim.
Sorularla devam edeceğiz. Aslında ürün bilgimizi soru cevap kısmında pekiştireceğiz. Çok özel sorular soracağım ve cevaplarıyla birlikte de bilgimizi pekiştirmiş olacağız. Hazır mıyız hocam?